Binaların bir kısmı yerle bir olmuş. Bazı binalarda sadece birkaç çatlakla atlatılmış. Niye böyle oldu? Son derece açık. Çünkü orada o yapının gereği neyse ona göre üretmişler o binayı. Bunlar son derece önemli. Artık rant kaygısıyla ya da oy kaygısıyla, ranttan kastım müteahhitler, oydan kastım, kastım siyasetçiler bu millete ihanet etmesinler. Evet, depremin önüne geçmek mümkün değil. Deprem bir doğa olayıdır ve bilim adamları bu depremin ne kadar büyük olabileceği, nerede olabileceği konusunda yeterince ipuçlarını zaten veriyorlar. Fakat bu depremin bir fecaata dönüşmesi, bir felakete dönüşmesi siyasilerin ve o ülkeyi yönetenlerin aymazlığının, beceriksizliğinin, sorumsuzluğunun neticesidir.
Bir de şunu, şunu merak ediyorum. Bizde mesela ne yerel yöneticiler, ne merkezi yönetim, hiç kimse üstüne alınmıyor ve mesela istifa mekanizmasını bile kullanmıyor. Yani ben istifa ediyorum, ben özür diliyorum. Öyle de bir şey duymuyoruz. Ya biz nasıl bir siyasi kültüre sahibiz Allah aşkına?
Utanç verici Fatih Bey, hakikaten utanç verici. Yani bizim siyasiler e, bölgelere gidip o soğukta tir tir titreyen yavruları koltuklarının altına alıp efendim gazetecilere, televizyonculara fotoğraf vermeyle işi hallettiklerini zannediyorlar. İnsan utanç içerisinde olur. Yani AFAD'ın şu andaki koordinasyondaki yetersizliği.
Koptu mu? Birazdan gelir diye tahmin ediyorum. Eğer alabilirsek tekrar güzel gidiyordu yayın. Ee, ama bölgede istikrarsız bir internet e, düzeni var. Ee, eğer e, geldiyse tamam, tekrar geldiniz. Siyasi kültürden bahsediyorduk.
Bakın Türkiye'nin Türkiye'nin ciddi manada bir revizyona ve restorasyona ihtiyacı var. Anlayış değişimine ihtiyacı var. Evet, vatandaşta büyük bir talep var, büyük bir beklenti var ama siyasilerin de buna uyumlu hareket etmesi lazım ve mutlaka ve mutlaka sorumluların böyle ağlayarak, gözyaşı dökerek, sızlanarak, efendim çoluk çocuğu etrafını alarak ekranların önünde boy göstermek, poz vermek değil, samimi olarak sorumluluklarını kabul edip istifa etmeleri lazım.
Şimdi mesela şimdi bir virgül koyarsanız bir, evet bir virgül koyarsanız aynen o bakanlardan bazıları istifa etseydi, ne bileyim Erdoğan istifa etseydi veya ne bileyim işte yerel yöneticilerden Lütfü Bey'e soruyorlar Antakya'da, Hatay'da.
Keşke, keşke bugün bakanlardan birkaç tanesi istifa edebilmiş olsaydı.
Lütfü Bey istifa edecek misiniz diyor. Ben diyor kenti ayağa kaldırmadan istifa etmem. Ya kent bu duruma gelmiş ya sizin sorumluluğunuz ne? Yani işte Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın sorumluluğu ne? Yerel yönetimin sorumluluğu ne? İktidarın sorumluluğu. Hiç kimse sorumluluk kabul. Hiç kimse sorumluluğu üstüne almıyor ama canlar gidiyor. Turhan Bey bu, bu siyaseti bir bunu bu kültürü bu, buradaki Türkiye'deki bu siyaset zihniyetini belki de değiştir. Bir devrim yapmak gerekiyor Türkiye'de.
Fatih Bey, yüzde yüz katılıyorum. Çok doğru bir şey söylüyorsunuz. Bakın hala ülkenin tepesindeki anlayış şu. Yaşanan bütün bu dramlara, bütün bu felakete kader planı diye bakılıyor. Evet, kader planı diyorsunuz. Ve onun ötesinde çözüm olarak adamların ürettikleri bir tek şey var. on bin lira para veririz, kira yardımı yaparız, hemen inşaatlara başlarız. Mantık bu, anlayış bu.
O insanların o güne gelinceye kadar güvenliklerini, önlemlerini neden almadınız? kırk sekiz saat geçtiği halde hala bölgeye yardım gitmemiş çok sayıda yer vardı benim gördüğüm, konuştuğum insanlarda. Dolayısıyla burada çok ciddi olarak bir siyasal kültürde revizyona, anlayış değişikliğine ihtiyaç var ve buradan size de Fatih Bey önemli sorumluluklar düşüyor, bize de önemli sorumluluklar düşüyor.
Çok, çok ihtiyaç var. Çok.
Allah aşkına vatandaşa bu sorumluluklarını hep beraber hatırlatalım ve görevini yapmayan siyasilere, görevini yapmayan siyasilere bu vatandaş ders vermeli ve artık doğru düzgün, sadece ve sadece millet adına çalışan, millet menfaati için çalışan, samimi, yurtsever, ahlaklı, düzgün, işini gücünü doğru yapan insanlara siyasi alanda zemin açılması lazım.
Yok yok, gazetecilere de vallahi tu-, çok katılıyorum, çok katılıyorum. Bizim meslekte de işte Fatih Çekirge gibi insanlar helal olsun diyelim filan diyor. Yani böyle kafada insanlar var bizim ülkemizde. Sen a-, hiçbir şey yapma etme, otur yıllarca. Ondan sonra deprem olduğunda da nasıl müca-, müdahale edildiğini de gördük. Aksaklıkları da gördük. Bu aksaklıkları yazdığımızda da Fatih Bey diyor ki işte sakalları uzamıştı, cümleler, e, düğümleniyordu. Bir kere de helal, e, olsun demek o bize yakışır gibi cümleler var. Biz de
Sakalları bize lazım değil, ağ, ağlak gözleri, sulanmış gözleri bize lazım değil. Bize yapacakları işler lazım, bize organizasyon kabiliyeti lazım.
o kadar bitti.
Biz onlarla ilgileniyoruz.
Siyasetçisinde, gazetecisinde aynı zaten. Katılıyor. Şimdi siz oradasınız. E, artık bir düzene girmiş mi yardımlar, e, ne bileyim, e, yapılması gerekenler, çadır kentler, konteynerler, ne bileyim, e, pratik, e, tuvaletler. Ne diyorsunuz? Gözleminiz ne?
Fatih Bey, hala ciddi yetersizlik var. Yani e, çadır kentlerin kurulmasında yetersizlik var.
Hala da.
Çadırlara temin edilecek olan e, ısıtıcılarla ilgili ciddi yetersizlikler var. Ve keza hijyenle ilgili sağlıklı suya ulaşım ve e, tuvalet ihtiyacıyla ilgili altyapı konusunda da ciddi yetersizlik ve eksiklik var. Öte yandan gözlediğim bir başka sorun da şu, koordinasyonda bir e, ciddi eksiklik ve kopukluk var.
Hala daha var mı Turhan Bey ya?
Hala, hala büyük bir, ben, ben bölgede devlet kurumlarında dolaştım.
Hala daha koordinasyon diyoruz.
Şunun altını çizeyim, insanlar samimi olarak uğraşıyorlar, e, takdir etmek lazım ama koordinasyonda hala ciddi eksiklik var. Mevcut kapasitemizin bence yüzde yirmi beş otuzuyla çalışıyor hala sistem. Eğer bu koordinasyon yeterince sağlanmış olsa, profesyonelce yönetilmiş olsa çok daha verimli, çok daha e, performansı yüksek bir sonuç elde edilebilir. Burada eksiğimiz var.
Peki neye bağlıyorsunuz bunu?
Fakat
Bunu neye bağlıyorsunuz? Yani AFAD'ın ağır bir yapısı mı var diyorsunuz? Yoksa, e, işte kişiler arasında koordinasyon mu yok diyorsunuz? Yoksa işte tek elden tek adam yönetimi ancak bu kadar mı olur diyorsunuz? Nedir bunun sebebi?
işte, işte budur. Söyleyeceğim tamamıyla budur. E, maalesef Fatih Bey, Türkiye'de bir ucube sistem kuruldu ve herkesin tek adamın ağzının içine baktığı bir mekanizma kuruldu. Halbuki bizim ihtiyaç duyduğumuz o tek adam, o yönetici, o bakan olsa da olmasa da tıkır tıkır işleyen bir sistemin olması lazım. Siyaset kurumunun değişmesiyle değişmeyecek köklü bir devlet düzenine ihtiyacımız var. Bu tek adam rejiminin ülkeye verdiği en büyük tahribat budur.
İnsanlar şu anda ne yapacaklarını bilmiyor. Sahaya gelmiş binlerce, on binlerce görevli var. Devlet kurumlarının görevlileri var. Koordinasyonda ciddi bir kopukluk var. Maalesef, maalesef Türkiye yirmi bir yıldır A K P rejimiyle korkunç bir yozlaşmaya tanık oldu.
<chuckles>
Devlet kurumları şu anda yönetilmiyor. Devlet kurumları şu anda savruluyor Fatih Bey.
Şimdi Özgür çok güzel bir benzetme yaptı. Ya mahalle takımı gibi antrenman yapmadan dedi herkes bir yere koşuyor, bir şey yapmak istiyor ama dedi yani antrenmansız ve nereye ne yapacaklarını gerçekten de öyle bir durum var.
Çok doğru.
Yani gerçekten doğru bir benzetme.
Çok doğru. Çok doğru.
Siz sağlıkçısınız, siz doktorsunuz. Sizin sağlık açısından gözlemleriniz ne? Sağlık Bakanı dedi salgın tehlikesi yok dedi. Böyle bir açıklama yaptı. Çok güvenmiyorum tabii kendilerinin bu açıklamasına ama sizin esas gözleminiz ne?
Şu an için salgın yok sahada görebildiğim kadarıyla ama şunun altını çizeyim, kayda geçsin diye söylüyorum Fatih Bey, sizin programınız vasıtasıyla.
Heh. Lütfen.
Salgın başlayacak bir süre sonra çünkü e, tuvalete ulaşım büyük bir risk, sağlıklı su yok. E, öte yandan insanlar e, deprem nedeniyle hala havada ağır bir toz bulutu var. Akciğerlerine ciddi miktarda bunları e, aldılar ve çok soğuk bir hava.
Ha.
Gece biz burada e, sokaktan topladığımız odunlarla ısınıyoruz ve insanların akciğer enfeksiyonu riski daha fazla. E, bölgede sağlık altyapısında ciddi bir eksiklik var. O da deprem sebebiyle. Mesela bulunduğum İskenderun'da e, S S K hastanesi çöktü ve hizmet verilemiyor önemli bir kısmında.
Evet biliyorum. O binaya da çürük demişler de geçmişte maalesef dinlenmemiş.
Evet, evet, evet. Birçok sağlık, birçok sağlık çalışanı e, barınacak yerleri olmadığı için bölgeden ayrılmak zorunda kaldılar. Bu noktada önümüzdeki dönemde büyük bir risk var, büyük bir tehlike var. E, fakat biz Sağlık Bakanlığı ile uyumlu bir çalışma, e, koordinasyon gerçekleştirdik. Kendilerine söyledim, elimizdeki imkanlar ölçüsünde başka yerlerde, şu anda bulunduğumuz yerde büyük bir sahra hastanesi açtık.
Güzel.
Yarın itibariyle hizmet vermeye başlayacak.
Ha, İyi Parti olarak mı açıyorsunuz?
Evet, evet, evet. İYİ Parti'nin koordinasyonunda büyük bir sahra hastanesi açtık.
Ha.
Öte yandan satelit, yani uydu küçük poliklinikler açabilecek durumdayız. Sağlık Bakanlığı'yla da koordineliyiz. Bir taraftan eleştirim bakidir ama öte yandan işin içerisine hizmet girdiğinde, Türkiye girdiğinde, millet girdiğinde tabii ki beraber omuz omuza çalışmaya devam edeceğiz.
Peki Turhan Bey çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Turhan Çömez İyi Parti İskenderun'dan bildirdi.
Ben teşekkür ederim konuk ettiğiniz için.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Sağ olun, hoşça kalın. İyi günler.
Ee, <chuckles> düşünsenize bakın kaç gün geçti aradan, kaç gün geçti aradan. Ee, içme suyuna ulaşamıyor insanlar. Sağlıklı içme suyuna ulaşamıyorlar. Aradan kaç gün geçti hala daha biz pratik tuvalet onlara gönderemiyoruz. O portatif tuvaletleri hala daha gönderemiyoruz. Ya bir yerde bir aksaklık var, yürümüyor işler. Yani tıkanıyor bu sistem. Öyle denildiği gibi veya bundan dört beş yıl önce anlatıldığı gibi yani kanatlandırıp uçuran bir sistemin olmadığını görüyorsunuz. Bunun da hesabını sormalıyız arkadaşlar. Bunun hesabını sormazsak başımıza daha çok kitlesel ölümler gelir. Biz münferit ölümler yaşamıyoruz, kitlesel ölümler yaşıyoruz.